Merhaba dostlar, ben Mehmet KARSLIOĞLU. Bu videomda size definecilik yapan abi kardeşin başından geçmiş korkunç bir hikayeyi anlatacağım. Hadi başlayalım. Anlatacağım bu olaylar abim ve benim başımdan geçti. Biz ailecek maddi olarak zor zamanlar geçiriyorduk. Abimin bir çocuğu vardı ve yengem ikinciye hamileydi. Mutluyduk aslında. Sadece para sıkıntısı çekiyorduk. Babam daha önce ciddi bir kaza geçirdiği için hiçbir yerde iş bulamıyordu. Annem, ben ve abim çalışıyorduk. Annem tekstil fabrikasında işçi, abim lokantada garson, ben de kuafördüm. Aldığımız para bizi zar zor geçindiriyordu. Bir gün abimle havadan sudan konuşuyorduk. Hep hayalini kurardık abimle, bir dükkanımız olsa, ikimiz işletsek diye. En azından başkalarının ağız kokusunu çekmezdik filan diye hayal kurardık. Benim de en büyük hayalim bir araba almaktı. Keşke bir arabamız olsaydı, şöyle gezerdik, böyle gezerdik diye iç geçirirdim. Yine böyle söyleyince abim de bana heyecanlı bir şekilde az kaldı sabret, elime çok büyük bir para geçecek dedi. Ben de heyecanlandım bir anda. Fakat nasıl geçecek bu para diye sordum abime. Boş versen diyerek geçiştirdi beni. Çok heyecanlanmıştım. Çok sorgulamadım abimi. Hayaller kurmaya başlamıştım bile, araba alacağız, dükkanımız olacak diye. Aradan birkaç gün geçti. Abime tekrar sordum. Abi bizim şu iş ne oldu diye. Bana bakarak gülümsedi. Sana söyleyeceğim ama kimseye söylemek yok diye yeminler ettirdi bana. Birinden duymayayım sakın dedi. Ben de merak etme abi söylemem dedim. Telefonundan bir fotoğraf gösterdi. Kazılmış bir alan ve şekilli taşlar vardı. Abim define işine girmişti arkadaşlarıyla beraber. Uzun süre kazdıkları bir yer varmış. Artık sona yaklaşmışlar. Bir metre bir yerin kaldığını, o kadar kolay olmadığını, hoca yardımı gerektiğini ve hocadan telefon beklediklerini söyledi. Abime bir akşam defineyi bulacak olan hocadan telefon geldi. Hoca, ortaklarına söyle, ben cinleri bağladım. Defineyi alabilirsiniz. Ama çok tutamam. Elinizi çabuk tutun dedi. Şehrin ismini ve yerini vermeyeceğim. Oraya gitmeyin diye. Artık çalışmalara başlamamız lazımdı. Abimle planlar kurmaya başladık. Bizimkilere belli etmeden gitmemiz gerekiyordu. Annem ve babam bu tür olaylara karşıydı ve korkuyorlardı. Onları huzursuz etmememiz lazımdı. Biraz düşündükten sonra bir karar verdik.
Kuaför olduğum için bazı yerlere eğitim almaya gidebiliyorduk. Evdekilere böyle bir yalan uydurduk. Fakat beni oraya tek başıma göndermezlerdi. Abim de ben götürürüm dedi evdekilere. Yanımda abim varsa sıkıntı olmazdı. Evdekiler de tamam dedi. İş yerlerimizden birer hafta izinlerimizi aldık ve yolculuğa koyulduk. Gideceğimiz yer uzaktı. Biz hızlıca ekipmanları arabaya topladık. Yolda hayaller kurmaya başlamıştım bile. Saat gecenin 3'ü olmuştu. Gideceğimiz yerin daha yarısına bile ulaşmamıştık. Yolculuk normal geçiyordu. Dönüşümlü olarak uyuyor, sıra kimdeyse arabayı o kullanıyordu. Akşam 5-6 gibi orada olurduk. Uyumuş olsak da yol yormuştu bizi. Geldiğimiz yerde gökyüzü aydınlık olmasına rağmen kasvetli bir havası vardı. Hava da iyice kararmıştı artık. Ateşimizi yaktık ve etrafına dizildik. Bu gece dinlenecektik. Yarın gece saatlerinde kazmaya başlayacaktık. Etraf ıssız ve yerleşim alanları bize biraz uzaktı. Herkes çadırlarına geçip uyudu. Sabah oldu. Biraz atıştırdıktan sonra dolaşmaya başladık. Bir köyde 4-5 tane ev vardı. Fakat evler kullanılabilir durumda değildi. Duvarları yıkıktı evlerin genellikle. Köyde dikkatimizi çeken bir şey daha oldu. Harabeye dönen bir evin kapısında kırmızı ve siyah yazı ile yazılmış Arapça olduğunu düşündüğümüz yazılar vardı. Bulunduğumuz yer çok eski zamanlarda mezarlık olarak kullanılan bir yermiş zaten. Fakat günümüzdeki mezarlıklar gibi değildi. Oda mezarlar vardı. Saat akşam 8 olmuştu ve artık çadırlara doğru ilerlemeye başladık. Çadırlarımıza geldiğimizde saat 9-9.30 sularıydı. Hava iyice kararmıştı. Etraf çok sessizdi. Ve sessizliği arkadaşımız Orhan bozmuştu. Gördüm gördüm diye bağırıyordu. Eliyle bir yeri işaret ediyor ve bağırmaya devam ediyordu. Orhan'ı zor da olsa sakinleştirdik. Ne olduğunu anlamamıştı kimse. Saat gece 2'de hocadan beklediğimiz telefon geldi. Hoca telaşlıydı. Acele edin, fazla tutamam onları diyordu. Hocanın bu hali ve Orhan'ın saçma hareketleri bizi korkutmuştu. Orhan'a çadırda kal, bizi bekle istersen dedik ama kabul etmedi. Ne olduysa iyi değildi. Yalnız kalması daha kötü olurdu. Kazacağımız yere geldik. Orhan bir ağacın dibine oturdu ve öylece etrafı izliyordu. Abime ne oldu buna diye sordum. O da bana ne bileyim oğlum, ben de korktum, o da korktu herhalde dedi. İlk olarak Sami ve Cem kazmaya başladı. Dedektörü tuttuğumuzda ötüyordu. Burada mutlaka bir şeyler vardı.
Bir süre sonra abimle biz kazmaya başladık. Saat 4 sularıydı. Bu kadar yeterli. Biraz da yarın sabah kazarız diye anlaştık ve çadırlarımıza geçip uyuduk. Sabah olduğunda tekrar toplanıp konuşmaya başladık. Cem Orhan'a dün geceki halin neydi oğlum? Ne gördün diye sordu. Orhan hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. Biz de çok sorgulamadık. Ortalık zaten ürkütücü, normaldir diye geçiştirdik ve kazı yerine tekrar gittik. Fazla bir mesafe kalmamıştı. Fakat bu iş umduğumuzdan daha uzun sürecek gibiydi. Definenin üzerine kocaman bir kaya koymuşlardı ve patlatmamız gerekiyordu. Dinamitle patlatıyorduk fakat hiç büyük parça kopmuyordu. Bu gömüyü buradan çıkarmamız lazımdı ve zamanımız azalıyordu. Kazı yapmadan önce hocayı aramıştık. O gerekli hazırlığını yapmış, biz de kazıya başlamıştık. Fakat ertesi gece hocaya bir türlü ulaşamadık. Ne yapacağımızı düşünürken nefsimize yenildik ve kazmaya devam etme kararı aldık. Gece oldu ve tekrar kazdık. Cem ve Sami tekrar kazmaya başladılar. Sami ve Cem bizi yanlarına çağırdılar. Eliyle gömünün bulunduğu kısmı gösterdi Cem. Baktığımızda simsiyah bir akrep duruyordu orada. Ne yapsak filan derken Sami elindeki kazmayı akrebin üzerine vurdu. Burada kaç gündür kazı yapıyorduk. İlk kez bir akreple karşılaşmıştık. Akrep ölmüştü. Etrafımızda bir anda yüzlerce gölge belirdi. Hepimiz dehşete kapıldık. Eldeki malzemeleri atıp kaçmaya başladık. Abim bağırdı. Bu tarafa gelin, bir arada olalım, ayrılmayın diye. Hepimiz tek yöne koşmaya başladık. Köy yoluna doğru koşuyorduk. Köyün girişinde uzun boylu, siyah görünümlü, gölge gibi iki kişi vardı. Bizi fark etmişlerdi. Kafalarını bize doğru çevirdiler. Bize bakıyorlardı. En yakınımızdaki eve doğru koşmaya başladık. Evin kapısına vurduk sert bir şekilde. Kapı açıldı. İçeriden bir gölge çıktı. Etrafımızı tekrar sardılar. Çember şeklinde dizilmişlerdi. Hepsi bize bakıyordu. Kapıda duran varlık bilmediğimiz dilde kalın bir ses tonuyla bir şeyler söylüyordu. Ve hepsi bir anda üstümüze gelmeye başladılar. Hayatım o an film şeridi gibi gözümün önünden geçmişti. Ve korkudan bayılmışım. Gözlerimi açtığımda hastanedeydik. Çok halsiz bir şekildeydim. Yanımda abim yatıyordu. Abim uyanıktı. Karşımızda anne ve babam vardı. Bize ne olduğunu önce abime sordum. Babam lafa girdi. Ne olduğunu babam da bizim hocadan öğrenmiş. Bizim kazıya başladığımız son geceden bir önceki gün son konuşmamızdan sonra hoca bizi defalarca aramış fakat hiçbirimize ulaşamamış.
Bu işte bir iş olduğundan şüphelenmiş. Hoca uzaktan onları bağlamaya çalışmış ama başaramamış. Yanımızda olması gerekiyormuş. O yüzden hemen yola çıkmış. Hocanın bize ulaşamadığı gibi biz de ona ulaşamamıştık. Gittiğimiz yeri ve konumu sadece hoca biliyordu. Bizi bulduğunda hepimiz baygın haldeymişiz. Babam bunları anlattı. Konuşmasının sonlarına doğru söylediği şeyler nasıl büyük bir musibetten kurtulduğumuzu anlamamızı sağlamıştı. Hoca bizi bulduğunda yanımızda sadece Sami yokmuş. Jandarma da gelmiş fakat Sami'yi aramalarına rağmen bulamamışlar. Hoca Sami'nin akrebi öldürdüğü için onlar tarafından kaçırıldığını ya da öldürüldüğünü düşünüyordu. Adeta beynimizde şimşekler çaktı. Sami bulunamamıştı. Ondan bir daha haber alamadık. Nefsimize yenilmiş ve onların oyununa gelmiştik. Hoca gelmese belki de bizim sonumuz da Sami gibi olacaktı. Özellikle Türkiye'de bu tarz kazı işleriyle uğraşıp cinlerle sonu ölümle bitecek kadar sorun yaşayan birçok kişi olmasına rağmen hala bu anlatılan olaylara inanmayıp kısa yoldan zengin olma hayaliyle bu işlere bulaşan binlerce insan var. Tanrı bizleri bu tür varlıkların şerrinden ve bu tarz şeytani düşüncelerden uzak tutsun.